Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni videomuzun ilk bölüm e, ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizle kupa kasacağız. Yanımda Hidayet var. Hidayet merhaba de.
Merhaba.
Arkadaşlar yani bugün elli kupa kasarız en fazla maksimum. Ben yeni hesap açtım. O yüzden o yüzden biraz fazla kupa kasacağız gibi geliyor. Şu an yirmi kupa kastık. Ben video açmayı unutmuşuz. O yüzden şimdi kupa kasmaya başlıyoruz.
Direkt ortaya dalalım.
Girelim bence de ortaya.
O pem.
Alt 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 alt. Ben de şey geliyor. Şey, şey geliyor arkadan. Arkadan şey geliyor.
Gelemez. Abi. Kimseye mi değmedi lan o?
Ben de tamam. Vur ona. Helal. Gel gel gel. Bırak gelsin, bırak gelsin.
Ortaya şöyle bir tane. Allah. Olek yapma. Arayı da. Brok brok.
Ben öldüm Hidayet.
Allah.
Her şey Hidayet'e bağlı arkadaşlar.
Gelme. Gelme bana. Arkadaşlar bundan sonra e-futbol da çekebiliriz. Ama hadi. Ulti.
Arkadaşlar benim hesap yeni olduğu için e, şeyim üç seviye falan. O yüzden alamıyorum. Arkadaşlar e, bugün en fazla otuz altı bin altı yüz olabiliriz. Arkadaşlar şimdi paket açacağız.
Hop bin altın.
Efsanevi yazdı arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an siz Yağız'ın telefonunu görmüyorsunuz ama efsanevi yazdı.
Açıyorum ve daha yeni hesabı açtım. on dakika oldu hesabı açalı. Açtım. bin altın verdi ya. Olsun. Tamam devam edelim.
Ah be, keşke telefonun şarjı bitmeseydi. Bu videosu da.
Arkadaşlar telefonum şarjı bitti. Annemin telefonu oynuyorum.
Arkadaşlar son ya da ikinci elimiz son, sondan ikinci elimiz olabilir. Sen dışarı çık.
Köpeğin ateş, köpeğinin ateşi varsa ona ne vermelisin? Hot dog.
Bir de ortaya gelebilirsen çok güzel olur, alırız bunları.
Aa, dur bekle. Dog'ı alayım ben. Dog neredesin? Bak.
Bir de adamlar var burada.
Tamam, geliyorum.
Bir de ölüyorum.
Yattım.
Öldüm bir de.
Lan siz kimsiniz? Ah be, kimseye de değmedi.
Arkadaşlar ilk videomuz burada sonlanıyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tüm bildirimlerin hepsini açarsanız da mutlu oluruz. Ee, gö- e, görüşürüz. İyi günler.